Herkeslere selamlar. Rehber Matematik'te Rehber Geometri gününde yeniden beraberiz ki yavaş yavaş sona geliyoruz. Hani sezon başından beri birlikteyiz. Birçok konuyu geride bıraktık. Şimdi geride bırakacağımız konulardan biri çember ve daire. on birinci dersindeyiz. on ikisini de bitiriyoruz artık onda. Son konu, son başlık. Ne diyeceğiz? Katı cisimler diyeceğiz ama demeden önce çember dairenin son iki dersi için ne diyorum? Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık. Her on birinci derse geldiğimizde yaptığımız, söylediğimiz bir slogan da bu. Bugün de tam da böyle altmış altıncı derse gelmesi de ayrı bir tesadüf oldu herhalde. Ne anlatacağız hocam? Çember dairede artık alan anlatıyorduk biliyorsun. Alanda bazı özel durumlar var. Son iki dersimi tamamen buna ayırdım. Yani çember ve dairede kesinlikle alandan geliyor sorular. Bir kere orada bir anlaşalım. Alandan garanti soru geliyor. Biz de o zaman buradaki alan konusuna üstüne bayağı bir ağırlık vermeliyiz diye düşündük. Ve işte o alan sorularında karşındayım. Sadece şurada kalemimle ilgili bir sıkıntım var. Hemen düzeltiyorum, devam ediyorum. Evet, özdeş alanlar ve alan taşımadayız şimdi. Özdeş alanları çemberde, karede, dikdörtgende böyle verdiklerinde alan taşıma yöntemiyle burada dairede içerisindeki alanları nasıl bulduğumuzu göstereceğim ki Ö S Y M buradan soru sormayı sever arkadaşlar. Dikkat edersen bir karenin içerisine iki tane yarım daire çizmişim. Bunları çizdikten sonra da neleri göstermişiz? Köşegenleri göstermişiz. Köşegenlerin ayırdığı bazı alan parçaları var. Görüyor musun? Görüyorsun. İşte bu alan parçalarının her biri nedir? Birbirine eşittir. Ve bizden P artı S'yi istiyor. Hocam dediğinde yapacağımız işlem nedir? Şurada gördüğün S alanını ben eğer bu tarafa taşıyabilirsem artık benim için taralı alan şu an içerisini sarıyla boyadığım bütün o karenin dörtte birinden ibaret olacaktır. Bunu soruların içerisinde tabii ki çok daha net göreceğiz. Yeri geldiğinde ben ispatları yapmaya devam ediyor olacağım ama tabii ki bunları görmen, en azından şurada şekil üstünde görmen bizim için önemli. Peki başka nasıl sorular gelebilir? Bize şurada B ve B alanlarının eşit olduğu verilebilir. O zaman şurada kalan parça alanlarda A'larda birbirine eşit olur. A artı B'yi sorduğunda da bütün alanı, ki bütün alan çeyrek dairedir. Daireyi dörde bölüyorsun. Çeyrek daireyi buluyorsun. B artı A alanını bulabiliyorsun güzel arkadaşım. Tabii bunun asıl öğrenilecek yeri sorular üstündedir. Bol bol örnek çözeceğim. Bol bol örnek üzerinden sana bunu anlatmaya çalışacağım. Misal şuraya bir baksana. Şurada gördüğüm pembe bir parça var. Burada gördüğüm bir pembe parça var. Karenin bir kenar uzunluğu verilmiş. Benden taralı alanların toplamı isteniyor. Yapacağımız şey çok basit aslında. İlk olarak yapman gereken, biz bir karede çalışıyoruz hocam. O zaman ben karenin köşegenlerini çekerim. Çektim. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız şey, şurada gördüğümüz parça alanların her birinin ne olduğunu biliyoruz. Birbirine eşit ve diyelim ki hepsinin alan adı olarak A olarak anılmasını sağlayalım. A dedim hepsine. Şurada gördüğüm pembe alana B dedim. Evet, bunu da yazdıktan sonra şimdi düşünüyorum. Burada A var, burada A var. Ben bu A'nın birini buraya taşısam. Bak, taşıdıktan sonra orayı karalıyorum.
Diğer A'nın birini buraya taşısam, taşıdıktan sonra orayı karalıyorum. Aslında bizden istenen alan ölçüleri nedir? İki tane A, bir tane B'nin alanıdır. Ama genel anlamda baktığında bu alan nereye eşit olacaktır? Hocam o bir karenin dörtte birine eşit olacaktır. Karenin alanı altının karesidir. Biz onun dörtte birini arıyoruz. otuz altı bölü dörtten ne olduğunu bulacaksın. Taralı alanın dokuz birim kare olduğunu bulacaksın. Bizden de istenen zaten sadece oydu. Ben biraz daha bu tarafta durmam gerekiyor galiba. Kenar, çok kenara gidince de gözükmüyormuşum ekranda. Ama bu arada geçiyor nasıl? Fazla bir şey kalmadı kafadaki delikten eser kalmadı değil mi? Ben bir an korktum ya. Vallahi bir dikiş mikiş gelecek sandım ama gelmedi. A B C D kare. A D C D yarım çemberin çapları. A B dört birim, A B dört birim. Taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir diye soruyor. Az önce anlattığım mevzudan geleceksin. Ne yapacaksın? Köşegeni çekeceksin. Yetmez. Bir de buradan köşegen atacaksın. Hocam sen bunları az önce anlattın bana. Dedin ki bunların her birinin alan ölçüleri birimi nedir? A kadardır. Biz bunu simetrik olarak böldüğümüz için bu tarafa B dersem buradaki alan parçası da B olacaktır. Bu A'yı bu tarafa, bu B'yi bu pardon oradaki A'yı da bu tarafa taşıdığımızda dikkat et, bu sefer bir karenin alanının tam yarısını bulmaya çalışıyorum. Belki bulmak istediğim alan iki A artı iki B'dir ama şunu biliyorum, bütün karenin alanının yarısıdır. dördün karesi on altıdır. Biz onu ikiye böleceğiz. O yarım kare alanı bana gerekli. sekiz birim karedir. Vurdum cevabı sekize. Geçtim sıradaki soruya. A B C D karesi O merkezli daireye içten teğet. N merkezli dairenin A B çapıdır. A N kaç birimdir niye bana soruyor. Şuradaki A N uzunluğunu arıyorum. Şimdi bir kere karışık geliyor. Orada bir hemfikiriz. Soru bir sıkıntılı gözüküyor. Ama şunu görebiliyor musun? Yok, bu öyle olmaz. Bunu zaten görme görme, onu sildim, tamam mı? Bak onu görmedin. Onu görmedin, onu sildim. Şunu gördüm mü abi? Gördüm hocam, neyi göreceğiz ki falan diyebilirsin. Şimdi bak, yukarıdaki daireyi tam ortadan ikiye ayırdım. Şu turuncu olan yeşil zaten yarım daire ve ikisinin de yarıçap uzunlukları birimi kaçtır? dört birim karedir. Tamam hocam, bundan yana bir sıkıntı yok. Güzel, buraya kadar her şey normal ilerliyor. Ben şu parçayı da böldüm sana. Var mı sıkıntı? Yok. Peki şimdi bana şunu söyler misin? Buradaki parçayla şuradaki parçanın alanları toplamı, daha doğrusu alanları birbirine eşit midir değil midir? Yukarıdaki dairenin karenin içerisinde ayırdığı çeyrek da, e, dairenin ayırdığı parça burada kırmızı. Yeşilin ayırdığı çeyrek daireden kalan parça burada siyah. İkisinin de yarıçap uzunlukları birbirine eşitse nasıl eşit olmasın o alanlar? E birbirine eşittir yani, bundan yana bir sıkıntı yok. O, yani nereye varmak istiyorsun hocam, onu bize bir söyle. Tamam, şunu varmak istiyorum. Şuradaki parçayı aldım şuraya taşıdım. Yani benim yeni karalı bölgem, bir tane fazla sildim, onu düzelteceğim. Ama bunları silmedim ki ben. Ha, benim yeni karalı bölgem şurasıdır desem kabul eder misin? Şu mavi parçayı buradan aldım. Aynı şekilde şuradakini de aldım. Benim yeni taralı bölgem burasıdır der misin? Vallahi doğru.
Peki bizim elimizde artık ne kadar taralı bölge varsa hepsini bir sarıyla boyayalım mı? Bak orada bir sarı bölge var. Burada bir sarı bölge var. Al sana burada da bir sarı bölge var. Süperiz hocam. Bir kere biz bu yarım dairenin alanı buluruz. Pi r kare bölü iki dersin buraya bulursun. Pi çarpı r kaçtı? dörttü karesi on altı bölü iki dediğinde buradan ne gelecektir? sekiz pi gelecektir. Ben bu aşağıdaki siyah alanı bulmak istiyorsam, hocam burada bir kare var demiştin. Şurası iki birim demiştin. Şuradaki çeyrek daireden yola çıkıp iki ile çarpabilirim. Bu da bir taktik. Yarım, da, yarım daireden de dikdörtgenin alanını çıkarak da bulabilirim. Aslında ikisi de normal çözülebilir. Ama ben buradan çözeceğim. Geldim şuraya. Burada şurası da dört olacak. A B C D kare değil burada ya. Kare mi? Tabii de kare ya. Ben de dedim niye kare değil. Şurası dört. dört kere dörtten ne çıktı? on altı birim kare çıktı. Ben bu on altı birim kare içerisinde neyi istemiyorum? Şuradaki çeyrek dairenin alanı istemiyorum. Pi r kare bölü dördü istemiyorum. on altı eksi pi çarpı r nedir? dörttür. dördün karesi on altı bölü dört. Ne kaldı? dört pi kaldı. Demek ki benim elimdeki değer on altı eksi dört pi'dir. Bir dakika. Bir dakika. Bizim elimizde sekiz pi var. Bizim elimizde on altı pi eksi dört pi var. Biz bunları toplamını arıyorduk seninle birlikte. Taralı alanlar diyorum eşittir. Hocam yukarıdan sekiz pi geliyor. Aşağıdan iki çarpı on altı eksi dört pi gelmiyor mu? Tabii ki iki çarpı. Çünkü biz burada sadece bir parçasını bulmuştuk. Onu unutuyorduk neredeyse ama son anda yaklaştırdık, yetiştirdik diyelim daha doğrusu. Şunlar birbirini götürdü. Geriye sadece otuz iki birim kare kaldı. Bekle. Telefon geldi, özür dilerim. Huh! Nereden geldim inanamayacaksın. Bir anda hocam ne oluyor falan diyeceksin ama yani eşim ve kızım evden çıkarken kapıyı böyle çekmişler. Rüzgarlı da bir hava bugün. Ee, kapı tam kapanmamış. Bizim malum evde duman. Açık kapı görmeyi versin. Evden kaçmış ve komşu aramış eşimi. Demiş ki sizin kedi dışarıda dolanıyor. Hayırdır falan. Kapı açık kalmış. Kedi kaçmış onu. Hepsini toparladım. Ve kedimizi eve getirdim dumanı. Ah duman ah. O açık kapıları görmeyesin deme. Görmeyesin. Hemen kaçıp gidiyorsun. Biz bitirdik değil mi o soruyu? Ay nasıl panik oldum, nasıl panik oldum. Ay dedim duman gitti galiba, bulamayız. Ha, çok şükür. <laughs> Ne yapıyorduk biz? S ve A vardı burada. Burada da P ve A vardı. Şimdi ne demek istiyorsun hocam? Halka bölgenin alanı istenirse, yani şuradaki alanlar istenirse ya da S ve P alanı birbirine eşitse S A artı P A'yı kullanacağız. Çünkü bir tarafta yarım daire alanından faydalanacaksın. Diğer tarafta dik üçgenin alanı var. Burada gördün teğetten ötürü bir dik üçgen var. Bunlardan faydalanılabilir. Ya da hocam S'den P alanını çıkarmamıza söylüyorlar. O zaman yapacağın şey de oradaki yarım daire alanından dik üçgenin alanını çıkardığında kim daha büyükse onu çıkarırsın, o hiç fark etmez. Böylelikle S eksi P'yi ya da P eksi S'yi bulabiliyorsun. Tabii ki bunlar hep soru üzerinde çok daha rahat çözülebilen ifadeler. Burada yapabileceğimiz herhangi bir ispat yok ama bir sonraki föyde ispatım var. A B C üçgen yüz elli derece.
Ee, A O bir birim, A B çaplı çemberin merkezi. Sarı alanlar eşit olduğuna göre diyor ki benden x kaç birimdir arkadaş? Şuradaki x'i istiyorsun. Buradaki de S, buradaki de S. Şimdi ben hiçbir şey bilmiyorum. Diyorum ki arkadaş buranın alanı A olsun. Ben S artı A alanını bulmak istesem bak bana ne yapmak isterim biliyor musun? Derim ki hocam burada bir yarım daire var. Gel seninle birlikte bu yarım dairenin alanını bulalım demez misin bana? Ya en doğal, en tabii hakkım bunu dersin bana. Dersin ki yarıçapı bir birim hocam. Pi r kare bölü iki dersin. Pi bölü iki deyip soruyu da bırakırsın. Niye? Bir birimde yarıçap buldum hocam. Pi bölü iki. Bitmedi tabii ki. Ardından geldin. Şu sarı alanı sildim. Dedin ki hocam biz o S artı alanını buradan da bulabiliyoruz. Farkında değil misin ya dersin. Ben oradan da S artı A alanını bulurum ama orada üçgenin alanı var. Nasıl bulunur üçgenin alanı? Şurası bir birimde, şurası iki birim olur. Şurası x birim olur. Düşünüyorum düşünüyorum. Ya hocam burası bir bölü iki çarpı iki çarpı x çarpı sinüs yüz elli dereceden bulunmaz mı? Ben sana onu sorarım. iki çarpı x çarpı tamamdır bulunur hocam. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. X çarpı sinüs otuz mudur burası? Evet hocam. X çarpı sinüs otuz bir bölü iki midir? Evet hocam. Burası x bölü iki alanı olarak geldi mi? Geldi. Peki bu x bölü iki alanıyla senin az önce bulduğun pi bölü iki alanları birbirine Allah diyorum ya. Şunlar birbirini götürür. İşlem hatası da yapmayalım ya. X dediğin şey zaten pi'ye eşit çıkar mı çıkmaz mı? Hadi söyle. Hadi söyle. Doğru bulduk değil mi? İşlem hatamız yok. Şöyle bir daha bakıyorum. S artı A alanını burası üçgenin dairenin yarısının alanıydı. Pi r kare bölü iki idi. Pi bölü iki tamamdır. S artı A buradan iki birim. X birim. Bir daha bir bölü iki dedik. Bir daha bir bölü iki dedik şeyden gelen. Şurası iki birimdi. Tamam bunlar birbirini götürdü. Sinüs otuz. Sinüs otuz zaten bir bölü iki, x bölü iki. İkiler birbirini götürdü. X eşittir pi uzunluğundadır dedim. Vurdum cevabı, geçtim sıradaki soruya. O A B çaplı yarım çemberin merkezi C B B noktasında yarım çembere teğettir. S P farkı kaç birim karedir diye bana soruyor. Buradaki farkı istiyor. Eyvallah diyorum. Ben ardından şunu çekiveriyorum hemen. Dedim ki buradaki bir yer yüksekliktir. iki kere sekiz on altı karekökü nedir? dörttür, bunu buldum. dört sekiz var. sekiz kere sekiz altmış dört. dört kere dört on altı elde var. bir seksen. seksenin kareköküne bakacağım. on altı çarpı beşti. O da bizi nereye götürdü? dört kök beşe götürmedi mi? Bir işlem hatası yoktur diye düşünüyorum. iki kere sekiz on altı karekökü dört. sekiz kere sekiz altmış dört on altı yedi sekiz on altı çarpı beş dört kök beş. Nereden neresi? Tamamı dört kök beş. O zaman buradaki sadece R dediğim şey nedir? iki kök beştir. Bir kere bunu buldum. Sildim geri bunu. Benim bunun artık işim yok dedim. Dedim ki burası S A alanı olsun sadece. Peki S artı A alanı yarım daire alanı değil midir? Az önce anlatmıştık. Dedim ki pi r kare bölü iki yaparım hocam orada. Pi çarpı r'si nedir? iki kök beş karesini aldığımda ne gelir? iki kere iki dört. dört kere beş yirmi geldi hocam. yirmi bölü ikiden burası ne geldi? on pi geldi. S artı A'yı buldum. Geldim P artı A'yı bulmak istedim. Dedim ki P artı A alanı nasıl bulunur hocam? P artı A alanı şöyle bir baktığında tamam hocam bu da gayet kolay bulunur. Çünkü burası bir üçgendir. E, bir dakika. Nasıl üçgendir? Burası da diktir, burası da diktir. Neden dik olduğunu hatırlıyorsun. Burası çapa bakıyor. Burası on birimdir. O zaman on çarpı e, şuranın dört olduğunu bulmuştuk. dört bölü iki yazdım. Şu ikiler birbirini götürdü. Ne kaldı? yirmi kaldı. Ben ne istiyorum? Ben şunu istiyorum. S artı A'dan P artı A'yı çıkarmak istiyorum. S artı A eksi P eksi A'dır. Bunlar birbirini götürdü. Geriye S eksi P kaldı. S eksi P dediğin şey de on pi'den yirmiyi çıkardığında aranan cevaptır. Çok lezzetli, çok da güzel bir soruydu vallahi var ya. Gelsin bakalım sıradaki soru. O A B çaplı yarım çemberin merkezi. T de T noktasında yarım çembere teğet, T de diktir D C'dir. S eksi P nedir? S eksi P'yi istiyorsun. Bu soru galiba bugün çözeceğimiz en güzel sorulardan da biri olacak diye düşünüyorum. Bir kere şuradan çektim. Burası teğet noktası olduğu için buradaki diklik, buradaki diklik, bunları gördüm. Ama henüz yeterli bir şeye ulaşamadım. Dedim ki o zaman bir çizik daha atalım biz buradan. Şu tarafa doğru bir diklik gönderdim. Hocam şurası iki birim olsun. Şuraya kalan uzunluk nedir? R eksi iki birim olmak zorundadır. Malumunuz nedenini görüyorsun. Peki şunu da çekelim mi? Burada bir yarıçap oluşturalım. Burası da R olsun mu? Benim şu an içerisini boyadığım üçgende hipotenüs uygularım. R'nin karesi dördün karesi artı R eksi ikiye eşittir. dördün karesi neydi? on altı. Artı R kare eksi dört R artı dört. Şöyle bir baktım. Dedim ki on altı dört daha yirmi yaptı hocam. Ya hocam şuraya kareler gidiyor. Burada sıfır kalıyor. Burası eksi dört R. dört R'yi karşıya attım. yirmi. R'nin cevabı da beş geldi mi? Geldi. Neyi buldum hocam ben? Yarıçapı buldum. Ne işime yarayacak hocam? Bir bakalım. Bir bakalım. Şimdi şunları silelim. Etrafı biraz temizleyelim. Biz yarıçapı biliyoruz. Biz artık yarıçapı biliyoruz. Şurası beş birim uzunluğunda. Peki bakıyorum bakıyorum ne yapabilirim? Şuradaki alana A diyelim. Şu sarı alan bizim için A. Ben S artı A alanını bulabilir miyim? Evet hocam, çeyrek çemberdir orası. O zaman pi r kare bölü dört yapsam bulurum. Pi çarpı R'nin karesi yirmi beş bölü dört. Hocam bu daha güzel yazılamaz mı? Vallahi en güzel <laughs> yazılabileceği o pi ile yirmi beşi çevirsin de başka bir şey yapamazsın, onu söyleyeyim. Burası bitti. Bizim bir tane daha alan bulmamız lazım. O zaman ben bir P artı A alanı da bulurum hocam. P artı A alanı dediğim yer buradaki dikdörtgendir. O da nasıl bulunur? dört kere beş yüksekliği beş birim yirmi birim.
Geldim bunları alt alta çıkarmaya. Alt alta çıkarınca bu arkadaşlar birbirini götürdü. yirmi beş pi bölü dört eksi yirmi kaldı. Böyle de bıraktım. Böyle de bıraktım. Fazla da bir şey yapamazsın zaten. Hocam yani çözüm çok şekil olmadı ama hiç önemli değil. Mühim olan oranın güzelliğiydi. Tamam mıyız? Hadi gel bakalım yolumuza da. Sen biraz bu tarafa mı kaydın? Biraz ben seni böyle kaydırayım bakayım. Hah, daha net gördüm şimdi seni. Şimdi gelsin bakalım, burası da A alanı, burası da A alanı. O C birimi dört birimdir. Biz A B uzunluğunu istiyoruz. Bilmediğim yere ne dersin genelde? X birim dersin. X'i çaktım oraya. Baktım şimdi burası A, burası A. E diyelim biz buraya B alanı olsun hocam. Biz B artı A alanını yarım daireden buluruz. Bulalım. Pi R kare bölü iki. Pi çarpı R kaç hocam? dört. dört kere dört on altı bölü ikiden şurada sekiz kalır. Buranın cevabı sekiz pi gelir mi? sekiz. Biz B artı A'yı bulduk. Şimdi tekrar gittim B artı A'yı bulacağım. Buradaki B artıyı. X çarpı. Hocam burası dört. Buranın uzunluğu nedir? sekizdir. sekiz bölü iki. ikiye böldüm dört. Burası nedir? dört x'tir. Bitti mi? Bitmedi. A artı B'ler birbirine eşitse dört tane x sekiz pi ise dörtler sadeleşti. Şurada iki kaldı. X dediğim cevap sadece iki pi geldi mi? iki pi geldi. Vurdum cevabı. Geçtim sonraki son föyüme bugünkü. yirmi dokuzuncu föy. Halka bölgenin alanını bulmaya çalışacağız seninle birlikte. Peki bu halkanın alanı nasıl bulunur? Çok güzel de bir ispat yapacağım. Lütfen yaslan arkana, beni bir dinle orada. Beni bir dinle bak, burada yapacağım ispata bayılacaksın. Şimdi halkadan bahsederken şundan bahsediyorum. Bir büyük yarıçapımız var. İkincisi de bir de küçük yarıçapımız var. Bunu da R dedim. Hatta şurada hipotenüs uyguladığında R kare eksi R kare eşittir x kareyi gördün mü? Gördün. Yani bu x ile e, R kareyi bu tarafa attığında hipotenüs olduğunu görebiliyorsun. Peki biz normal şartlarda pi r kareden büyük alandan pi r kareyi çıkardığımızda küçük alanı buluruz. Pi parantezini aldığımda r kare eksi r kareyi buluruz. E yukarıda onun hipotenüse eşit olduğunu verdim de ben sana pi çarpı x kare. X kare dediğim şey de buradaki e, arada kalan kiriş, yarım kiriş uzunluğu diyelim. Yoksa bu kiriş devam ediyor. Uzunluğunun karesi değil midir? Pi çarpı x kare arada kalan alanı veriyor. Mükemmel bir kısa yöntem. Evet, sorularda kullanacağız bu kısa yöntemi. Eğer aklımıza gelirse formülü bazen direkt yazacağımız noktalar olacak. Misal buradaki gibi. Şimdi sen şuraya baktığında taralı alanı ben sana bul desem senin yapacağın işlem nedir? Hocam dersin ki bu y'nin içinde bulunduğu yarıçaptan, alandan, buradakini toplarım, büyük alandan çıkarırım hocam, taralı bölgeyi bulurum. Ben de sana diyorum ki bak gel bunlara x, x, y, y demeyelim. Şuranın tamamı iki b olsun. Şuranın tamamı iki a olsun. Sen normal şartlarda büyük alanı nasıl bulursun? Dersin ki hocam iki a artı iki b çaptır. ikiye bölersek çapımız ne çıkar? A artı b çıkar. O zaman pi çarpı a artı b'nin karesidir bütün alan.
Ben buradaki büyük dairenin, yani en büyük değil, ikinci ortanca büyükten, ortanca büyükten çıkartırım. Pi B kare. B bunun yarıçapı. A bunun yarıçapı. Eksi pi A kare. Formül budur hocam. Doğru mu? Doğru. Devam. Devam. Açılımı yapalım. Hocam burası pi A kare artı pi B kare artı pi iki A B eksi pi B kare eksi pi A kare demektir. Pi A kareler, pi B kareler gitti. Demek ki bu sorunun cevabı pi çarpı iki A B'dir hocam. Tamam, güzel, buraya kadar getirdik ama burada ekstra bir formül doğuyor ki. Ya o ispat var ya, can böyle yürekler ağza geliyor. Şimdi baktığımda şurası iki A uzunlukta, burası iki B uzunlukta. iki A ile iki B'yi çarparsam burada ne var? İndim dikten. Dik var. Burada da dik var. Öklit bağıntısı hocam. Bu burası T kare midir? T karedir. Peki ben şuraya bir daha baktığımda iki tane A B'yi bulmak istediğimde T kare bölü iki yazsam olur. O zaman geldim buraya. Pi T kare bölü ikidir. İspatlar biter. Yollar devam eder. Sıradaki soruyla işte formülleri kullanacağımız noktalara geldik aslında. O dairelerin ee, o dairelerin ortak merkezi A B C noktasında içten çembere teğettir. iki yüz kırk derece verilmiştir. A B on iki birimdir. Boyalı alan nedir? Bak normal şartlarda yapacağını söylüyorum sana. Diyeceksin ki büyük alandan küçük alanı çıkarayım. Bulurum. Bulurum ama iki yüz kırk dereceliğini bulduğum için normal şartlarda senin şunu yapman lazım. Pi r kare. Pi eksi r kare. Evet, taralı alanı verir ama bizimki derece cinsinden verilmiş. Bizim yapmamız gereken budur. Ha, biz iki yüz kırk dereceye bakan kısmını istiyoruz. Peki bunu az önce formülde ispatlamıştık. Pi x kare iki yüz kırk üç yüz altmış kabul ettik mi ettik? X kare dediğim yer şurası mıdır? Orasıdır hocam. altı, pardon on iki, burası teğettir. O zaman bu iki parça birbirine eşittir. on ikiyi ikiye böldüm altı. Pi çarpı altının karesi otuz altı çarpı iki yüz kırk bölü üç yüz altmış sıfırlar otuz altılar alayı birbirini yer geriye ne kalır? yirmi dört pi kalır. Bakın hiç uzatmadım soruyu. Direkt formülü kullandım ama gerekirse formülün ispatı gibi yeniden yazdım oradaki ifadeyi. Bence bunlar önemli ayrıntılar. Takip edebiliyorsan efsane gidiyoruz şu an. Ben niye kendimi ortalı göremiyorum bu ekranda? Sanırım şimdi daha ortalı olduk ama o zaman da kadraj sığmıyor. Ay arkadaş. Heh, şöyle oldu galiba. Bakayım, tamamdır. Gel. Gel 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 gel. Bir dakika, soru atladık. Gel, soru atladık. A B, A C, B C yarım dairelerin çapları. D C, A ve D C dört birimdir. Şurası eşit galiba, değil mi? Yo, burası eşit değil. Ha tamam tamam, burada virgül var. D C dört birimdir. Boyalı alan kaç birim karedir? Bakın hiç formül bilmiyormuşum gibi hareket edeceğim. Adeta sıfırdan ispat yapıyormuşum gibi yapacağım. Diyeceğim ki şurası iki A birim, şurası iki B birim olsun. Ben büyük yarıçap, buranın tamamını yarıçap istiyorsam eğer iki A ile iki B'yi toplar ikiye bölerim. Neyi bulurum? A artı B'yi bulurum. Dairenin alanı nedir? Pi r kare bölü iki olur çünkü yarım daire var elimde. Pi çarpı A artı B'nin karesi bölü iki. Neden bölü iki yaptığımı aşikar ortada.
Biz taralı alanı istiyoruz. Pi çarpı A artı B bölü A artı B'nin karesi bölü iki yazdım mı? Yazdın hocam. Şimdi dedim ki bak şuradaki daire alanı var. O nedir? Pi çarpı A'nın karesi bölü iki eksi pi çarpı B'nin karesi bölü iki. Oldu mu oldu. Yola devam ettim. Pi çarpı A kare artı pi çarpı B kare artı pi çarpı iki çarpı A B bölü iki eksi pi A kare bölü iki eksi, ne yaptığımı anlıyorsun. Adeta ispat yapıyorum sana. İspat tadında bir çözüm yapıyorum. İşte yapılan en güzel ispatlarda ya da çözülen en güzel sorular aslında bu ispat tadında olanlar pi çarpı A B kaldı. Peki artık sen bundan sonrasını bence çok daha rahat göreceksin benim gözümden de. Şuraya da dikliği bastığımda. Hocam buraya iki A, buraya iki B midir? Evet, ben buradaki dördü bulmak istediğimde iki A çarpı iki B eşittir dördün karesi midir? Eyvallah hocam, buraya kadar da sıkıntı yok. Şu iki kere iki dört bunlar gitti. A çarpı B kaça eşittir? dörde eşittir. O zaman bizim sadece buraya dört pi yazmamız yeterlidir. Çünkü A çarpı B gereklidir bana. Olay tamam mıdır? Mevzu olmuş mudur? O zaman son soru için gönder gelsin diyorum. Az önce çözdüğüm sorunun adeta tıpkısının aynısı. Sadece bir tık daha farklısı. Yani şekil değişince sanma ki soru değişiyor. Sen ispat bitiyor, biliyorsan buraları yapabiliyorsun. İşte isp- yaklaşabilsem sana. İspat bilmek candır, canandır. İspat yapmadan, bilmeden olmuyor bu işler. Geometri mi yapacaksın? Son dakika, son saniye mi çalışıyorsun? İspat bileceksin güzel arkadaşım. Anlaştık mı? Gel. Gel, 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 gel. A B, B C, D C, A C dairelerin yarı çaplarıdır. Çaplarıdır, özür dilerim. A B D C'yi eşit, K de iki kök iki birim olduğuna göre boyalı alanı istiyor. Bir dakika, aslında bu az önce yaptığımız ispatın aynısı hocam. Çok da benziyor. Peki nereden düşüneceğiz? Bir kere aşağıdaki kısma bakmanı istiyorum. Diyorum ki şurası iki A uzunlukta olsun. Şurası iki B uzunlukta olsun. Önce bunda bir anlaşalım mı? Seninle anlaşalım. Dersin ki bütün dairenin alanı hocam, e, yarıçapı hocam iki A artı iki B'nin yarısıdır. Yani o yarıçap ne çıkar? A artı B çıkar. Hmm. Bir dakika, biz onu göstermeyecektik ki önde ya. Önce onu göstermeyecektik ki, devam. A B, B C, D C, A C dairelerin çaplarıdır. A B eşittir D C. Bıdı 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 K de iki kök iki birim. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç pi birim kare diyor. Şuraya baktım, şunu gördüm. Bir dakika dedim, şu parça şuna eşit olduğuna göre şu parçaya x desem otomatikman A D uzunluğuyla B C uzunluğu birbirine eşit çıkar mı çıkmaz mı? Önce bunu görmeni istiyorum. Gördüm hocam, eşittir. Güzel. O zaman buradaki alan parçasıyla buradaki alan parçası birbirine aynı aynı dairelerin farklarından oluştuğu için eşit çıkar mı? Çıkar hocam. Onda da bir problem yok. Yoluma devam ediyorum. O zaman ben bu daireyi buraya taşısam, bu daireyi buraya taşısam, kalan parça şurası olacağı için şöyle göstersem, bizim az önce yaptığımız ispatımız nerede? Şuradaydı. Şu yaptığımız ispatın aynısı elde edilmez mi?
Ya o ispat ne diyordu bize? O ispat bize şunu söylüyordu. Pi t kare bölü iki diyordu. Pi çarpı t nedir? iki kök iki karesini aldığımda dört çarpı iki bölü iki. İkiler birbirini götürür. Sadece geriye dört pi kalır mı? Kalır. dört pi'dir cevap. Tabii pi cinsinden sorduğu için sadece dört olarak yapıştırıyorum. Vuruyorum, cevabı bitiriyorum. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Beraber bir sonraki derste bitiriyoruz. Geometride, çember ve dairede her ayrılık hüzünlüdür ama rehber matematikteki bu ayrılıklar hüzünlü değildir'e geleceğiz. Yalnız bütün konular yavaş yavaş bitiyor. Büyük ayrılık günü geliyor o zamana kadar. Ayrılık vaktine kadar sen çok iyi çalışmaya devam et. Hoş kal, hoşça kal.